Herkese merhaba arkadaşlar, iyi günler. İlk defa sizinle böyle bir video paylaşıyorum. İnşallah sürçülisanımız olmaz, kusura bakmayın. Olursa da affola. Şimdi aracımıza tablet uygulaması yaptım. Bunu nasıl yaptım diye sorarsanız ben de sizin gibi izleye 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 bu şekilde böyle bir şey yaptım. Evimde zaten kenarda duran bir Samsung tablet vardı. Bunu değerlendireyim dedim aracımda. Bu şekilde bir şey çıktı ortaya. Yani güzel de oldu. Aracım zaten Kia Ceed ama koymamışlar bu araca. 2017 model olmasına rağmen yok yani araçta herhangi bir şey yok, ekran yok. Ben de böyle bir şey yaptım. Güzel de oldu. Programın adına gelecek olursak eğer, bir saniye. Programın adı da Agama Car Launcher diye geçiyor. Siz de bunu yükleyebilirsiniz. Tabii çeşitli programlar var. Şu an zaten müzik dinleme olayımız şu şekilde.
Kadar canı yanıyor mu? Aradım kapalı, evde de yoktu. Acaba geceleri geziyor mu? Özledim onu çok, iyi mi kötü mü?
Şöyle sesi şu şekilde çevirip şöyle.
Benim kadar canı yanıyor. Evde de yoktu. Acaba geceleri geziyor mu?
Ya hep bildiğiniz şeyler zaten, işte TV, radyo, şöyle yaptığınız zaman TV, radyo gelir. Mesela TV açalım. TV'mizi açalım.
Bir hal çaresi merak etme.
Tabii şeyi kapatmamız gerekiyor. Spotify'ı kapatmamız gerekiyor. Buradan TV, radyo gelelim mesela. Aynen. Tabii bunları internet
Da mani olasın.
Sen hiç tasa etmelisin.
bağlantısıyla yapılıyor.
Acıları da.
İnternet bağlantısı olmadan bunlar olmaz biliyorsunuz.
Evinizi dilediğinizde kolaylıkla temizleyebilmenizi
Bu şekilde TV'mize bağlanıyoruz. Onun dışında başka işte navigasyonumuz var. Bu şekilde. Dediğim gibi bunlar hep internette olan bir şeyler. Menüler. İşte WhatsApp yükledim ben. Kendi telefonumdan olduğu için tanıttım. Tablete zaten. Bu şekilde. İnternetimiz var. İnternete girmek isterseniz Google'a diyorsunuz. Veyahut da şöyle de yapabilirsiniz. Aracımız zaten, aracımızda olan tablet Samsung. Yani buraya hiç basmadan internete şuraya şu şekilde yapıp direkt bağlanabilirsiniz. Zaten dediğimi algıladı. Yani araç sürüş esnasında güzel bir şey. Onun dışında anlatacağım başka da bir şey yok.
Program bu şekilde. Bunu indiriyorsunuz. Zaten karıştıra karıştıra bulursunuz. Ben de öyle yaptım. Karıştıra karıştıra buldum. Yani bunları buraya mesela uzun basıyorsunuz buraya. Buraya uygulama seçiyorsunuz. İşte başlık yapıyorsunuz. Bak, TV ve radyo yazdım ben mesela. Buna uygulama atıyorsunuz. İkon yapıyorsunuz. Tamamen olay şu 3 tane de bitiyor yani. Hatta şu uygulama ve başlıkla bitiyor. İkon çok da önemli değil tabii. Yani kafanızı karıştırmasın. Bu da şu ikonu veriyor. Şuradaki ikonu veriyor yani. Şuradaki ikonu veriyor. Bir saniye. Şu ikonu veriyor. İşte yazı yazıyorsunuz. Ayrıyeten de uygulama seçiyorsunuz. Yani mesela ben TV uygulaması yükledim Play Store'dan. O şekilde buraya atadım. Bu şekilde bir uygulamamız var. Bunu mesela devam ettirelim. Bu arada normal mesela şöyle
Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak ne göçek.
USB'miz vardı zaten. Bunun içinde bazı şarkılar var. Bundaki ses kalitesinden şu daha güzel.
Dost kalalım iyi hoşta. Anlayamam endişelerini. Geceleri tek doz yutalım mı? Boş elveda klişelerini.
Ben zaten direksiyondan yapabiliyorum her şeyi.
Nedir bu haller? Hadi açıl yeter.
Mesela buradan şarkı değiştirebiliyorum. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizin için yararlı bir video olmuştur. Ama şu son bir kez olarak şu arkasında göstermek isterim sizlere. Bu şekilde bir şey yaptım ben arkaya. Şöyle. Bunu ben kauçuklarla falan yaptım da zarar vermesin diye araca ve tablete. Şöyle ızgaralarda iki tane mıknatıs taktık. Güçlü bir mıknatıs. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.